Ee, bir şey yanlışlık oldu. O yüzden biz bir şey yaptık.
R. Kardeşim R söylüyorsun.
Harf şeyimize devam. R!
Tamam.
Cemre oturun.
Tamam oturuyorum. Dur.
Çöm, çömme, çömme. Ver şunu. Tamam.
Al oturdum.
Ee, şimdi söyle R ile. Ee, Ramazan.
Renkli defterlerimi okula götüreceğim.
Ben e, Emre'de
Tamam. Aa,
Q, X, en sonunda X ile Q.
am, tek de söyleyeyim mi?
Ne?
Oğlum W da var bu arada.
Evet, W, W V anlamına geliyor kanka.
Olsun W da kullan.
Tamam. Veya onları kullanmıyor çünkü İngilizceye giriyor. Hadi, hadi söyle Emre.
Ama sen tamam. G'den sonra S tamam S.
Sus lan, sus lan, sus lan ee, diyerek ay demeyen yılan gördüm ve sus lan, sus lan, sus lan diyordu.
Ay. Ha. Bana Ş değil T çıkıyor.
<laughs> Tamam. Şey, yo S S.
S Ş.
S'yi söyle.
Hayır S'yi ha sen S'ye söyledin ya.
Ben S'yi söylemedim. Sıra sendeydi. Örnek veriyoruz.
Su. Okula suluğumu getir.
Aa hayır, o ile bak. Suluk. Suluk. Cümle bitti. Benim harfim de T.
Ben de
Tüküreyim bir güzel var ya. Zaten ee, su yapıyorum, içiyorum. Zaten e, tükürük su karışımı bir şeydir. Beyin.
Beyin bedava.
Ben de geleyim mi? Tamam. Ee, T. E, e, benden sonra ikinci.
U.
Ya Mert yapma. U ile bir cümle kur.
Ben mi?
Hayır.
Ben.
Mert. U ile ilgili bir cümle kur.
Ne oluyor lan?
U ile U. Neyse bize biliriz. Tamam. Cemre U.
Uğur böceğini elime aldım.
Yok.
Ya.
Ben de U değil mi?
Ay U.
He, Cemre e, U Ü, Ş.
U değil.
Neydi lan?
V.
Dur Mert.
V V.
V ile cümle kur Emre. Ben burada
Volkan patladı kaçın.
benim iyi şeyimde Z.
Ay V Y.
Yavru. <laughs> Ya.
Yaban bekle ya.
Ya dur dur. Yabancı ülkeye gittim. Oraya baktım. Emre'nin dediği gerçekmiş. Volkan patlamış.
Bir tane örnek vereyim mi? Türk, Türkiye dışında bir var. Bekle. Bir tane yabancı yabancı marka var. Onun adı da Yarrak.
E, Cemre söyle Z.
Z ve bitiyor. He?
Z ile başlayalım.
Z Z.
Örnek vermiyoruz sonra. Hepsinde örnek verdik. Cemre diskalifiye.
Ben söyleyeyim mi?
Zaten.
Ben, ben söyleyeyim. Zekalıyım.
Zekalı.
<laughs> Bir de bir de gel bana gel ki ben geri zekalıyım.
Ha, ver bir. Arıyor oğlum.